Arkadaşlar galiba ben ağlayacağım mutluluktan. Şu an dur tabelasının üstündesiniz bu arada ve burası Aydıncık yolu. Burası Kapıkaya şehir merkezi, sahil güvenlik bu tarafta. Ay, çok mutluyum. Bayılacağım mutluluktan. Bir yürüyeyim mi? Şu tabeladan düşerse var ya, oraya asla girmem. Telefonu da asla almam ve orada kalırsın.
What a night, people dancing in slow motion, blurry eyes.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi de beraber çekin ha.
Mm-hmm. Oh, they say love don't cost a thing. There's hearts for cards, but cash is king. Fancy cars and diamond rings. I won't get caught in all that greed. So come and take a walk in peace. There's all the freedom you need. And go spread your love for the people's greater needs. Take a walk in peace and hear what I'm saying now. The world is obsessed with material things. It's time to throw away your selfish needs. Let's let your words agree with how your actions speak. I'm here to talk, not trying to preach.
Twelve o'clock midnight.
Evet, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa. Bu videoda sanırım hiç açılış yapmadım ve böyle birazcık da böyle bir giriş vermek istedim. Ve aslında bugün bu sabah birlikte yürüdük. Ben Adaya doğmadan önceden beri benim ailem gidip geliyor ve aynı zamanda da ben de doğduğumdan beri bir fiil geliyorum aslında. Ve benim için burası gerçekten çok farklı bir gönül bağımın olduğu. Bir önceki videoda bahsetmiştim, eğer hiç izlemediyseniz bence bu kanalda bir videomu. Bir yer ve bugün dedim ki kendi kendime bir önceki gece uyurken, yani bu, bugün yarın uyandığımda yürüyüşe gitmek istiyorum ve zaten adaya aşık olduğum için dedim ki bir de görmediğim yerlerini göreyim. <laughs> Daha fazla aşık olayım. Hayır ama yani biraz böyle yürümek istemiştim. Ve sonra bugün yürürken uzun zaman sonra ilk defa mutlu oldum. Ne demek mutlu oldum? Yani çabasız, keyifli bir an yaratmaya çalışmadan, o anı yakalamaya çalışmadan gerçekten olduğum kişi haliyle mutlu olduğumu hissettim. Ve böyle iliklerimde sanki yankılandı yani bu ve çok garip bir histi benim için. Çünkü bir süredir, bayağı bir süredir, yalan değil, bayağı bir süredir mutsuz değilim ama yani böyle musmutlu da değilim, anladınız mı? Keyif alıyorum. Keyif alacağım şeyler yakaladığımda keyif keyfini çıkartıyorum ya da keyif alacağım şeyler yapmaya çalışıyorum ama genel durum güncellemesinde gerçekten mutlu değildim yani. Hem ülkece yaşadığımız birçok şeyde, şu an olan yangınlarda, bir süredir gündemde tuttuğumuz birçok konuyla olsun. Yani gerçekten mutlu olabilmek artık sanki buradaki insanlara yasaklanmış gibi bir dayatma yaptıklarından dolayı gerçekten o şeye kapılıyorsunuz. Yani ne kadar kendi içerisinde kapsül bir hayat kursanız ve o hayatı yaşamaya çalışsanız da sonuç olarak yaşadığınız bir gerçeklik var, bir ülke var ve o ülkenin yaşantısının içerisinde de dalgalanıyorsunuz olan şeylerle birlikte. Ve bugün bir ara gözüm doldu. Ee, çok tatlı bir şarkı çalıyordu aynı zamanda arkada. Böyle gözüm doldu ve ağlayacak gibi oldum yani. Mutlu olduğumu fark edince. Çok garipti. <laughs> Çünkü bir süredir kendimi uzak hissediyordum yani birazcık, doğruyu söylemek gerekirse. Ve böyle kendi enerji alanımın da biraz dışına çıktığımı düşünüyordum. Nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum kendime ama benim için böyle Temmuz sonları artık sabrımın tükendiği, böyle gerçekten hani <laughs> keyif almakta zorlandığım zaman dilimlerine dönüşüyor. O yüzden hep Temmuz'da kaçmaya çalışıyorum bir yerlere ve tatile gitmek istiyorum yani. Bilmiyorum, çok garip. <laughs> O yüzden de tekrardan buraya geldiğimde bugün yürürken kendi enerjimin geri geldiğini hissettim. Kendi enerjimi geri toplayıp geri kazanmaya başladığımı hissettim. Tatlı bir andı benim için. Çok böyle gözlerimi dolduran, çok şükür ettiğim, şükür anı yaşadığım, nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama öyle bir andı.
Bunu da bu videonun konusunda bu yapmak istedim. Yani mutlu olmak, mutlu olmak mı yoksa mutlu olmak mı? Demek istediğim şey buydu. Çünkü ben bugün mutlu oldum ve mutluluk diye adlandırdığımız şeyin aslında böyle anlık yaşadığımız şeylerden değil de genel anlamda bir şeye ya da bir şeylere karşı tekrardan onu kazanabilmek benim hissettiğim. Çünkü tabii ki de benim de mutlu olduğum bir sürü an oldu yani son birkaç aydır. Hatta bayağı fazla an oldu. Çok çok büyük keyif aldığım, çok büyük haz aldığım anlar oldu. Hiç haz almadığım anlar oldu hayattan. Ya şu an çok keyifliyim ve keyiften ağlamak istiyorum dediğim anlar oldu yani. Ama bu mutlu olmak, çabasız bir şekilde bunun senin bünyene geri geldiğini hissetmek ve e, onun orada var olması. Yani aslında onun için çabalamanın gerekmediği o andı benim için. Yani onu fark ettim. Bilmiyorum, bir süredir böyle hisseden birileri var mı? Yani ben birçok insanın ya da işte duyduğum, dinlediğim kadarıyla hani birçoğumuzun mutlu olmaktan çok zorlandığını ve çok uzak olduğunu görüyorum ve bunu hissediyorum. Bana geçen bu yani bu konu üzerinde. De yani benim düşündüğüm değil de benim hissettiğim miymiş mutlu olmak dedim bugün. Hani aa, şu an çok mutluyum mu mutlu olmak, yoksa o böyle çabasızlığın içerisinde onunla sarmalandığını hissetmek mi dedim. <laughs> Kendimi nasıl ifade edeceğimi de bilmediğim için birazcık böyle aktarmakta da zorlanıyorum içimdeki şeyleri. Ama şu, mesela şu an çok mutluyum. Tepemde yaklaşık beş yüz tane falan yıldız var ve çok garip hissettiriyor beni bu. Her zaman için o yıldızları görebilmek. Mesela bu yıl hayatımda ilk defa sanırım ateş böceği gördüm geçtiğimiz günlerde. Onunla onu görmek benim için çok tatlı bir andı. Ve çok garip hissetmiştim mesela. Tepemizde bir sürü yıldız vardı ve böyle ağacın üstünde ateş böcekleri uçuşuyordu. Garip hissetmiştim. O zaman da çok mutlu olmuştum yani böyle. O an benim için çok mutlu bir andı. Çok çabasız, o doğallık, o sakinlik mutluydu yani benim için. Sizinle de paylaşmak istedim bu videoyu da böyle bir hmm, konsept, <laughs> böyle bir başlık yapmak istedim. Yıldız Koyu'na gitmek çok istiyorum artık. E, tabii fırtınaya göre biraz hareket ediyoruz. O yüzden de ne olur bilmiyorum. Yani nasıl şekillenir yolculuğumuz. İstanbul'a dönme durumumuz var. Bir iki günlüğüne, aslında daha çok Silivri tarafına. Umarım dönmeyiz. Umarım direkt buradan geçeceğimiz yere geçeriz ve bu yolculuk devam eder. Yani tabii ki de İstanbul'da bu yolculuğun bir parçası olur ama zorunluluktan da olsa. Bilmiyorum. <laughs> Hiç böyle serileştirmemiştim bir şeyi. Yani reaksiyon videolarım hariç sonuç olarak bir seri şeklinde yüklediğim bir videom yok. O yüzden de bu böyle yolculuğu biraz da böyle bölümleştirmek istedim. Kendi gördüğüm şeyi aktarabilmeye çalışmayı çok seviyorum. Çünkü burayı benim ben gördüğüm haliyle aşık oluyorum ve öyle seviyorum. Belki birileri de Buraya aşık olur ve bu adanın dilini anlar ve kendi diliyle ortak bir şekilde konuşmayı başlar, konuşmaya <laughs> başlar. Bu bölüm bu kadar olsun. Bugün bu arada mutlu olduğumu paylaştıktan sonra aşırı fenalaştım. Böyle arabadan indiğimizde, Gizli Liman'a gittiğimizde ger- gerçekten çok kötüydüm. Sonra yol dönüşünde en son anneme dedim ki beni bir okur musun yani hani arabada artık limana gelirken beni dedim lütfen oku. Ve yemin ederim size böyle hani nazar değdiğini hissettim <laughs> bunu paylaştıktan sonra, ama sonra kendime geldim ve şu an tekrardan böyle çok tatlı hissediyorum. Belki de yine oturdum böyle videonun bir kısmını yaptım. Gidene kadar büyük ihtimal birçok akşam <laughs> yani kalan kaç akşamımız var bilmiyorum ama orada otururum. Orayı çok seviyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bunu söylemek çok garip hissettiriyor bu arada. <laughs> Ya keşke şu an bu yıldızları görebilseniz. Böyle bu kadar doğal ve güzel şeyleri bir arada görmek benim gözlerimi dolduruyor. O yüzden çok garip hissediyorum. Her neyse. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin ve görüşmek üzere. Bye. <laughs>